Herkese merhabalar, ben Losivya. Uzun ya da kısa bir aranın ardından sizlerle birlikteyiz. Bugün Yandere Simulator oynuyorum. Evet, bu kanalın böyle bir videoya ihtiyacı vardı. Şu an bi- biraz garip gözüküyor arka plan, çünkü grafikleri düşürdüm. Çünkü video çekerken e, çok kasıyor oyunum. Bugün e, Yandere Simulator'da ne yapacağız? Bugün Yandere Simulator'da Mission modu deneyeceğim. Yani görev modunda görev yapacağız. Sanırım e, arkada Osana'yı elimine ettim gözüküyor. O yüzden şimdi şuraya girelim. <clears throat> Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı vesaire unutmazsanız çok sevinirim. Ee, Mission Mode'da bugün iki şey yapacağız. Birincisi ve en zor olacak sanırım. En zor olacağı bu. Ee, Design Mission'dan, yani görev tasarlamadan Nemesis'i öldürmeye çalışacağım. Evet, bu bence en zoru olacak. Çünkü Nemesis'i öldürmek aşırı zor bir şey. Diğeri ise şurada görmüş olduğunuz rastgele görevden bir tane rastgele görev yapmaya çalışacağım. Umarım başarırım. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı vesaire unutmazsınız. Infoçan bana çok korkutucu bakıyorsun. O zaman Nemesis'i öldürmeyi denemekle ben başlamak istiyorum. Yoksa ısınma gibi bir şey mi yapsam böyle ilk başta random mission falan. Yok ya, ay mouse'um niye ortaya çıktı bir anda. Şimdi Nemesis'i açalım. Şunu açmayacağım. Bunu açarsam e, avcıyı öldüremezsin diyor. O yüzden sadece şu ikisini açacağım. Bu, ay, ay bir dakika dur, yanlış şey yaptım. Heh. Burada aggression diye bir şey var. Bunu da açmayın. Beni gördüğünde üzerime Naruto gibi koşuyordu. Bayağı Naruto gibi koştu. <laughs> Bir kere denedim böyle yapmayı yani. <laughs> Gördüğü gibi koştu. Buradan da Horuda'yı seçtim. Çünkü Horuda okulun çatı katında en kenarda köşede oturup bir şeyler yapıyor kendince. Görevi başlatıyorum o zaman. Ne kadar zor olabilir yani, Nemesis'i öldüreceğiz. Bence çok zor olmaz. Bence. Evet, başlıyoruz. Ee, şeyi açtım bu arada, bir tane özellik var. Öğrencilerden herhangi biri Nemesis ve biz bunu bilmiyoruz. Yani aramızda bir imposter var. Acaba hangi öğrenci, çok merak ediyorum. Aramızdan biri imposter. Acaba kim? Direkt girdiğim an karşıma çıkması yok mu?
Ya ne kadar güzel. Aslında bu hiç sorun değil. Şey yapabilirsin. Vegan yoğurtlar var. Onları e, yoğurdu onunla değiştirebilirsin.
Aha. Shiromi mi gerçekten? Bir dakika, Shiromi Nemesis abi. Şaka yapıyorsun. A- öğrenci konseyinden biri Nemesis. Ne yapacağım? Nemesis öğrenci konseyinden. Aa, imdat, yardım edin. Şuraya bir eğileyim, burada şey yaparım. Yok olmuş numarası. Shiromi neredesin? Ha, geliyor orada. Merhaba Shiromi.
Tamam, beni kaybetti. Şimdi e, öldürmek için yanına dibine gelip eğilerek gitmem gerekiyor ama. Böyle dibine eğilerek gidip şey yapmam gerekiyor. Abi öğrenci konseyinden birini de yani Nemesis yapmasın. Tamam. Şimdi o tarafa gidiyor. Ben birazcık şöyle yaklaşmaya çalışayım. Tamam, o, o taraflarda. Diğer öğrenciler de var ve ekranın alt kısmında, ay buraya doğru geliyor. Sol alt kısmında awareness diye bir şey var. Onu arşa çıkartırsak, evet işe yaramadı, kaç. Geliyor mu hala? Beni kaybettim. Kaybetti kaybetti, tamam. Beni kaybetti. Ay bunlar beni eğilirken görmesin. Tamam, benim burada olduğumu fark et. Aa! Ya bunlar benim eğilirken görmemeleri lazım. Yoksa aşağıda awareness diye bir şey var arkadaşlar. O tam olursa bildiğim kadarıyla mission moddan eleniyoruz. Awareness şey gibi, böyle dikkat çekmek gibi bir şey hani. yüz olursa anlıyorlar bizim bir görevimizin olduğunu oyunda. Ay ne yapacağım? Buraya geliyor. Buraya geliyor. Git. Ya bu taraftan geliyor. Bu taraftan geliyor. Şimdi arkasını dönüp etrafına baktığında fıçık diye arkasından gelsem. Ay. Bak kafasını bu tarafa çevir. Tamam, gitsin mi buradan? Gider misin? Tamam. Bunun durmasını bekleyeceğiz. Çünkü böyle bir arada böyle bir durup etrafına bakıyor. Bunu şöyle arkasına yaklaştım. It's okay. Ha şimdi bak. İlk başta sağa mı bakıyordu, sola mı bakıyordu? Bence şu ağacın oraya gelelim. Ha. Bak şimdi şuradan gel. Başardım. Evet, Nemesis'i öldürdüm. Yay! Nemesis gelmek ister misin canım benim? Ama Nemesis Shiromi ya. Aa, ne yapıyorsun? Aa, F F F F. R R R R R. Geber. Benim işime mi karışıyorsun sen? Ben Shiromi ile gayet mutluyum. Teşekkür ederim. Shiromi bazlaması yaptım. İsteyen var mı? Aa, ya beni gördüler. Of. Şimdi ise random mission deneyeceğim. Şimdi dur. Random mission diyeceğiz. Rastgele bir görev var bana. Raiberu'yu nasıl öldüreyim ben? Sen şaka mısın? Çok kolay bunlar ya. Bunları nasıl zorlaştıracağım? Ha, zorluğu arttırabiliyoruz, tamam. Bana böyle kimi versin? Dur bir dakika, bir, bir daha bir gir çık yapayım ama. Kim çıktıysa tamam. Baku Atsu'yu öldüreceğim. Birazcık daha zorlaştıralım bence. Aa dur, istemeden generate'e <laughs> bastım. Tamam, Midori Green'i öldüreceğiz. Ee, bunu nasıl arttıracağız? Hatta Nemesis açalım. Tamam mı? Nemesis açık kalsın. Daha çok zorlaşsın içimiz. Um, hedefin cesetini koymam gerekiyormuş. Kameralar beni görmesin. Baltayla öldürmek zorundayım. Silahı yok edeceğiz. Ay cesedi ben nasıl kaldıracağım ortadan? Herkes orada olur. Okulun diğer ucundan diğer ucuna götüreceğim cesedi. Şaka mısın? Neyse deneyelim hadi. Baltayla öldüreceğim. Ee, tek aklımda o kaldı şu an. Yes, Midori. Midori gel bakayım Midori sen bana be.
Hadi koş kız. Heh. Merhaba Midori. Midori'nin görevini falan... Ya neden benimle konuşamazsın? I'm sorry I can't talk right now diyor. Ama ben konuşmak istiyorum. Ee, sanırım birazcık zor olacak. Birazcık. Şimdi balta almam lazım. Balta şuradaydı. Baltayı almak için bir dakika. Hayır. <gasps> Gardening Club'a ge- girmem gerekiyor deme bana. Ay evet tamam. O zaman şöyle yapacağız. Oyuna craft özelliği gelmiş. Craft yapacağız arkadaşlar. Lockpick craft diyeceğiz. Lockpick'i de nasıl craft? Ay. Nemesis'in olduğunu unuttum. Her an karşıma çıkabilirdi. Tamamdır. O yüzden dikkatli olacağız. Nemesis'in olduğunu unuttum ben. Evet. Merhaba. Ay, geçebilir miyim? Öğretmenler odasına gidecektim. Bana paper clips lazım. Hocam şuradan kağıt parçası alacağım ve bu kadar bitti. Bye bye. Bir şey daha lazımdı. Ne lazımdı bana ya? Çubuk mu? Şu ikisi, iki şeyden bir şey lazımdı, alamadım. Şimdi bir tane bundan alacaktık. Başka ne lazımdı bana? Bir tane de bundan lazımdı. Heh. Ay. Nemesis. Gelme Nemesis. Git. <laughs> Shiromi ile uğraştım yeter. Şimdi üst kata çıkalım, hemen bir tane lockpick yapmam lazım. Gardening Club'ın o arka kısmına girmem lazım. Oradan baltayı almam lazım. Midori'yi <laughs> öldürmem lazım. Lockpick evet yap. Şimdi aç burayı. Al buradan baltayı. Tamam. Bu Gardening Club şeysi beni görmesin. Onu da öldürsem. Ama Shiromi de var. Olayın içine Shiromi de giriyor. Şimdi Midori'yi bir şekilde benim bir yere götürmem lazım. Ay bu keşke saklayabileceğim bir silah olsaydı. Şuradan gidelim o zaman, dur. Şu taraftan gidelim. Orada Shiromi var çünkü beni görürse biterim. Um, is anyone... Ay, ay bunlar burada. Ne yapacağım? Beni görürler mi böyle? Merhaba. Kafanı bununla yarsam ne yapabilirsin ki? Midori'yi nerede bulabilirim? Benim Midori ile konuşmam lazım. Heh. Task'ını alalım. Tamam, Midori'nin task'ını alırsam eğer, şimdi kütüphaneye gitmem lazım. Midori'yi yanımda gezdirebilirim. O yüzden şimdi gidip Midori'nin ödevine yardım edeceğiz. Teşekkür ederim Midori. Şimdi can you follow me? Dur hayır, distract değil. Ay, follow me ha. Çabuk. Aa neden? Benimle gelmiyor. Follow me. The school doesn't feel safe right now. Ama Midori. Midori. Midori benimle gelmiyor. Ne yapacağım? Bir şekilde halletmek zorundayım. Ay kimse baltamı görmemiştir umarım. Baltayı gördülerse bittik. <gasps> Ay ben şu an ağzıma sıçayım. Şimdi baltayı gördü bu. Ay. Ya balta neden orada? <laughs> Evet. Random Mission'dan hayır çıkmayınca ben dedim ki Design Mission yapıp Horuda'yı öldüreyim ama Horuda'yı çok zor bir şekilde öldürürüm. Nasıl olsun biliyor musunuz? Kamera açık olsun, bunlar olsun. Hiçbir kimseyle konuşamayayım. Eee, ceset bulunamasın abi. Silahı yok edelim. Kanı temizlemek zor olur. Ee, ya da kanı temizleyelim. Sonra Bunu açalım. Nemesis falan açalım böyle. Nemesis açık olsun. Bıçakla öldürmek zorunda olalım. on dakikada bu işi bitirelim. Hazır mıyız? Hızlıca buradan gidip bıçağı alacağım. Gardening Club'a neden katılmıyorum? Çünkü o kızın oraya gitmesi yarım saat sürdüğü için. Aa, bıçağı unuttum. Tamam, bu sefer geri zekalılık yapmayacağım. Şimdi şuradan şöyle hızlıca. Öğretmenler odasına girerken görükmek, gözükmekten çok hoşlanmıyorum hocam. Şunu çıkacaktım hocam. Teşekkür ederim. İyi dersler hocam. Hocam. Hocam bugün çok yakışıklısınız. Bana beş puan verir misiniz acaba? Hızlıca. Tamam, çabuk yap bundan, tamam. Evet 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 tamam tamam bitti bitti bitti. Çabuk koş. Arka taraftan gideceğiz. Önce kovayı götüreyim yukarı. Bin tane öğrenci gelecek. Doğru, çabuk. Yüzme yerinin oraya. Hadi hadi. Bunu buraya götüreceğim. En kenara koyayım. Belki görmez. Bunu görmezsin değil mi? Tamam, sen görme oradan.
Tabii efendim.
Şimdi ay bir de bana şey lazım. Süpürge <laughs> lazım. Nemesis'in açık olduğu bir anda aklıma geldi bu arada. Tamam. Senin kardeşin... <gasps> Tamam, Nemesis'in kim olduğunu anladık arkadaşlar. Mor saçlı şey. Şu Sakyu Basu muydu neydi? Basu kardeşlerden biri artık hangisiyse. Ay Shiromi ile de aynı yerde bulunmak. Ay bunlar burada olacak ya. Tamam dur şimdi Shiromi o tarafa giderken ben de şeyi alayım o zaman. Paspası alayım. Süpürgeyi alayım ben de. Daha lockpick alıp bleach alacağım. <gasps> Of çok sıkıntılı bir iş. Aç şurayı hemen. Al buradan çamaşır suyunu. Koş. Ha, fotoculardan var biri. Tamam. Telefon bağımlılarından biri. Kız telefona bakarken beni nasıl görüyorsun sen? Tamam. Dur ay. Dök şunu. Tamam. Şimdi seni burada fıçık yapayım. Gel. Bay bay. Buraya bakmaya gelir misin sen? Tamam gelme zaten. Şimdi şuradan alalım bunu, kan temizleyelim. Batır. Süpür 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 süpür. Şimdi. Bıçakla öldürdüm. Ee, cesedi görmezler zaten. Silahı yok edeceğim. Tamam, silahı yok ettikten sonra bitecek. Evet, silahı şu an atmam lazım. Kan gitti mi? Kan gitmedi. Aa! Ya cesedi gördüler. Aa! Bunu da açalım. Ay dur, bunu açalım, bunu açalım. Bunu açalım, bunu açamıyorum. Bunu neden açamıyorum? Açılmıyor. Bu aggression'ı da açayım mı? Evet, daha zor olsun, tamam. Lockpick yapmaktan vazgeçtim. Onun yerine direkt yüzme yerine gideceğim. Hızlıca kova ve su hazırlayacağım abi. Zaten kova şeyde var. Eee, Gardening Club'da var. Tek kulübe katılırız. Onun dışında sorun olmaz bence. Ay kar, yani yanımızda <laughs> manyak bir nemesis var. Beni gördüğü an üzerime holder holder koşacak. Şimdiden bir buçuk dakika gitti. Şaka mısın? Oha. Çabuk. Şimdi şunu arka tarafa koyayım böyle. Ay bunları birazcık daha arkaya alayım. Şimdi bu Shiromi maazallah görür mörür. Manyak biraz.
Kız katılabilir miyim kulübüne? Beni kulübüne alır mısın? Ama buraya aslında seni öldürmek için katılıyorum. Bunu biliyorsun <laughs> değil mi? Neyse dur. Bu değil zaten. Ay çok ses yapmak istemiyorum. Nemesis beni duymasın. Tamam, aldım bunu, kaçıyoruz. Orada Allah. Jumpscare yedim bu arada. <laughs> Sen birazcık daha şu tarafa mı gelsen? Buraya gelir misin mesela? Geliyor, tamam. Gel gel. Come closer. Bitti, bu kadar da basit. Bu kadar basitti yani. Direkt seni alıp şu arkaya götürelim bence. Bu kadar çok şeyde bulunma yani. Heh. Seni buraya böyle pıt bırakalım. Ay, birazcık çarpıp düştün ama neyse. Şimdi seni şöyle bir temizleyelim. Ay bu seni batırabiliyor muyum? Ha, batırayım. Yemekçiler gelmesin gene. Öyle A- alayım bari anahtarları. Hadi çok ısrar ettiyse oyun. Got the key. Aa, kan bıraktım mı yerde? Tam bırakmayayım da. Şimdi şunun cesedini bir güzel temizleyelim. Yerde var mı bir şey bunun cesediyle alakalı bir kanman? Kız gel şuraya be. Şöyle kanını biraz bırak yerlere de ha. Ay ayağım da girdi şimdi. Üf. Ay! Ya geri zekalı ama. Of ya. <laughs> Bir baktım <laughs> yandan bir şey geliyor. Of. Tamam. Bu sefer yapacaksın. Bu sefer yapacaksın Losi. Bu sefer yapacaksın. Ben bıçak almaya kaçar. Şimdi Nemesis buraya daha gelmez. Çünkü Shiromi daha yeni geldi. Çabuk ben acilen bu okulun dışına çıkmak <laughs> istiyorum. Direkt gebert şunu ya. Ne uğraşıyorum. Tamam, teşekkürler. Resimleri arkaya götürelim. Hızlı bir temizlik yapmamız lazım. Oraya hızlı bir temizlik yapacağız. Dip. Nemesis her an gelebilir. Ona dikkat. Tamam, burayı temizledik. Cesedini temizleyelim. Kız ne kan varmış sende de. Biraz az üzüm ye yani. Tamam dur şimdi. Nemesis burada mıdır acaba? Nemesis daha buraya gelmemiştir ya. Kaç. Çabuk. Koş. Ay geldi geldi geldi. Geldi. Tamam evet, peşimde <laughs> Nemesis var. Evet bunu pek e, şey yapamamıştım ama şuradan şöyle bir dönüş atsam. Şöyle benim çünkü bunu atıp çıkmam lazım. Nasıl yapacağız onu? Allah. Öf öf. Şimdi birazcık okul turlayacağız sanırım Nemesis'le ama sürem de var. Ben süreye de dikkat etmeliyim. Tamam. Şu taraftan devam edeyim. Hızlıca şu bıçağı bir atayım. Koş. Allah belanızı vermeye. Ay çok altıma sıçtı. <laughs> Bu videodan da bu kadarlık olsun canım izleyicilerim. Çünkü <laughs> bir şey olmayınca olmuyormuş. Bugün bunu öğrendik. Maalesef ki bir şey olmayınca olmadığını. Şu an hala yüreğim yerinden hopluyor. İki kere jumpscare yedim şu oyunda. Vallahi bıktım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Siz siz olun. Nemesis'in sakın deli olma modunu açmayın. Peşinize Naruto gibi koşmasın. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda artık böyle Yandere Simulator hakkında böyle bir tavsiyeleriniz varsa, benim yaptığım bir aptallık varsa onu nasıl düzeltebilirim falan diye. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.